Sadece iyi bir pazarlama stratejisini yansıtıyorsa, işte o zaman ne olacak? İşte pazarlamayla gerçeklik arasındaki o fark tam da burada ortaya çıkıyor. Mesela etikette doğal yazıyor, biz de hemen daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Oysa bu sadece ticari bir sınıflandırma. Veya artizanal deniyor, kulağa çok hoş geliyor ama aslında bilimsel hiçbir temeli yok. Atalarımızın yöntemi veya taş baskı gibi ifadeler de öyle. Bunlar daha çok bizde o rustik, geleneksel hissi uyandırmak için kullanılan, tamamen duygusal bir amaca hizmet eden terimler. Bakın, iki bin yirmide Food Policy dergisinde yayınlanan bir makale de tam olarak bunu söylüyor. Bu etiketler tüketiciye yanıltıcı bir doğallık hissi veriyor. Yani aslında bu kelimelerle biz ürünle duygusal bir bağ kuruyoruz ve bu bağ çoğu zaman ürünün gerçek kalitesinin önüne geçebiliyor. Peki, bu kadar pazarlama dilinin arasında biz ne yapacağız? Nasıl olacak da doğru ürünü bulacağız? Gelin, kendimizi nasıl koruyabileceğimize bir nevi etiket dedektifi olmanın yollarına bakalım. Aslında ilk savunma hattımız oldukça basit. O süslü kelimeleri bir kenara bırakıp somut verilere odaklanmak. Peki nedir bunlar? bir. Serbest yağ asidi oranı, kısaca F F A diye de geçer. Bu, kalitenin en net kimyasal göstergelerinden biridir ve sızma zeytinyağında yüzde sıfır nokta sekizin altında olmalı. iki. Hasat tarihi. Unutmayın, zeytinyağı taze tüketilir. Ne kadar yeni ise o kadar iyidir. üç. Menşe bölgesi. Yani Avrupa Birliği gibi genel bir ifade yerine belirli bir bölgenin, hatta bir köyün adının yazması çok daha iyi. Ve son olarak dört. Üretici bilgileri ne kadar şeffaf? Bu yağı kim, nerede yapmış? Bu bilgilere kolayca ulaşabiliyor musunuz? Kısacası aklımızda tutmamız gereken şey şu.